Selamun Aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Bakara Suresi 46. sayfa 3. cüz. İnşallah kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Hayırlara vesile oluruz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım onu sen Kur'an'ı hak ile indirdin. O da hak ile indi. Allah'ım ona olan rağbetimizi büyüt. Onu gözümüze bir nur ve gönlümüze bir şifa kıl. Allah'ım onunla dilimizi süsle, onunla yüzümüzü güzelleştir, onunla cismimizi kuvvetlendir. Sana itaat ederek gecenin bir kısım saatlerinde ve gündüzün belli zamanlarında onu okumayı bizlere nasip eyle. Beni Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi ve onun hayırlı âli ile bütün sevdiklerimizi beraber haşreyle ya Rabbim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış kimselerin cinnet nöbetinden kalktığı gibi kalkarlar. Bu hal onların alım satım tıpkı faiz gibidir demeleri yüzündendir. Halbuki Allah alım satımı helal, faizi haram kılmıştır. Bundan sonra kime Rabbinden bir öğüt gelir de faizden vazgeçerse geçmişte olan kendisinindir ve artık onun işi Allah'a kalmıştır. Kim tekrar faize dönerse işte onlar cehennemliktir. Orada devamlı kalırlar. Allah faizi tüketir. Faiz karışan malın bereketini giderir. Sadakaları ise bereketlendirir. Allah küfürde ve günahta ısrar eden hiç kimseyi sevmez. İman edip iyi işler yapan, namaz kılan ve zekat verenler var ya, onların mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmezler. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. Şayet faiz hakkında söylenenleri yapmazsanız Allah ve Resulü tarafından faizcilere karşı açılan savaştan haberiniz olsun. Eğer tövbe edip vazgeçerseniz sermayeniz sizindir. Ne haksızlık etmiş ne de haksızlığa uğramış olursunuz. Eğer borçlu darlık içinde ise eli genişleyinceye kadar ona mühlet vermek gerekir. Eğer gerçekleri anlarsanız bunu sadakaya veya zekata saymak sizin için daha hayırlıdır. Allah'a döndürüleceğiniz, sonra da herkese hak ettiğinin eksiksiz verileceği bir kimsenin haksızlığa uğratılmayacağı bir günden sakının inşallah.
Sadakallahülazim. Allah Celle daima doğruyu söyler. Allah Celle'nin yolundan hepimizi ayırmasın inşallah. Amin.